İtalya denilince akla ilk gelen lezzet pizzadır. Peki pizza İtalya'nın hangi bölgesinde yenir?
Arkadaşlarım sürekli söylüyorlar, Claudio ben İtalya gidiyorum, ne bileyim Napoli gidiyorum, Roma gidiyorum, Milano gidiyorum. Nerede iyi pizza yiyebiliyorum? İki tane şey söylemem lazım. Orijinal pizza konuşmak istiyoruz. Orijinal pizzası sadece bir şehir var ve bu şehir benim şehir. Alakası yok biliyorum ama şans oldum. Napoli. Gerçekten orijinal pizza Napoli pizzası.
Peki Napoli pizzasının diğer pizzalardan farkı nedir?
Bu pizza nasıl ama? Biraz yumuşak, ortada ince, kenar biraz kalın, biraz ateş fırında pişiyor, odun fırında pişiyor ve çok yüksek pişiyor. Bir dakika pişiyor, 550-600 derece pişiyor. Biraz yanıyor kenarları ama biz de bu yanık parçaları çok seviyoruz. Bu hariç da bana söylersen pizza yok. Yani ben böyle düşünüyorum. Çünkü sadece o style ben seviyorum. Gerçekten yöresel, meşhur pizza yemek isterseniz Napoli pizza yemesi lazım.
Napoli yemeklerinden çok bahsettik. Ama Şef Claudio bu hafta bizi Roma'ya götürecek ve lezzetli Roma yemekleri hazırlayacak. Ve Roma'dan ilk tarif. Pomodori ripieni con il riso.
Buongiorno.
Buongiorno Carmine. Bugün bir yemek yapıyoruz. Siz düşünebilirsiniz tam Türk bir yemek ama maalesef bir bilgi paylaşmam lazım. Sebze dolmalar hep dünyada var. Bizde de var. Ve bugün pomodori con riso, yani
Pirinç.
pirinç dolması, yani domates dolması yapıyoruz zeytinyağlı. Bu yöresel Roma yemek. Benim annem Roma'dan geliyor. O zaman bugün gerçekten anne yemekleri yapıyoruz. Ha?
Onlar, evet.
Bak, ben hikaye bir şey söylemem lazım. Her zaman bu yemek için benim anne ve benim teyze sürekli kavga ediyorlar. Ben de yapıyorum, hayır ben de yapıyorum, sen de yapıyorsunuz, ben de yapıyorum.
Şimdi bakalım <laughs> nerede adı?
Şimdi bakıyoruz, ben biraz korkuyorum çünkü bu biraz tehlikeli bir yemek benim ailem içerisi. Ama başlayabiliyoruz.
Tabii.
Okay. İlk şey domates kesiyoruz.
Ben olur mu?
Yo yo sen olur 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 olur.
Olur mu ben böyle şey, bir şey önemli bir şey var.
Çünkü böyle mesela bir hata yapacağız, ben söylüyorum Carmine yap.
Evet, yaptım. Tamam o zaman.
Böyle bir açıklama yaptım.
<laughs> Tamam.
Şimdi Burada böyle keseriz.
Ben dokunmuyorum bu tabak.
<laughs> Ve içeride alacağız böyle domatesler.
Çünkü
Bu olmuş domates. Bu Çanakkale'den gelmiş. Ha? Türkiye'de domatesler çok güzel.
Domatesin iç kısımlarını çıkararak dolma yapmaya başlıyoruz.
Buono İtalyanca şey güzel, güzel, çok lezzetli demek. Ha? Bu domates çok güzel. Ben böyle boş yaptım. Şimdi böyle içeride biraz tuz ekliyorum. Ha? Ve tam tersi kat üstüne böyle ekstra ekstra su çıkartıyor. Ha? Kendi suyu çıkartıyor ve daha iyi pişiyor. Daha lezzetli geliyor. Dolgusu yapması lazım. Hı? Dolgusu İtalyanca ripieno yapması lazım. Biz de domates içi. Ha? Sen bol fesleğen al. Bol bol bol.
bol, çok.
Bol. Bol fesleğen. Biz öğrendik İtalya'da biz fesleğen inanılmaz fazla kullanıyoruz. Evet.
Koyuyorum.
Koy koy koy. Okey.
Sarımsak.
Biraz sarımsak. Bu söylemem lazım. Anne kusura bakma. Ben <laughs> sarımsak biraz koyuyorum. Sen koyamıyorsun. Biliyorum, ben biliyorum burada şimdi biraz ilginç bir şey yapıyorum. Ama ya bana göre biraz taze sarımsak güzel ve burada benim arkadaş var, Ercan Usta.
Biraz sarımsak.
Ercan Şef, o Kastamonu'dan geliyor. O sarımsak çok meşhur. Ben her zaman biraz kullanıyorum. Biraz daha ince, biraz daha ince kesiyoruz. Ve şimdi pirinç eklerim. Bu baldo pirinç.
Ballı pirinç.
Ne kadar kullanıyoruz? Her kişi bir tane havuç.
Avuç.
Okey. Burada 6 domates yaptık. 6 havuç alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hı? Öyle burada karışıyoruz.
Oo. Bol ne?
Tamam. Buono, buono. Okey. Sarımsak ekliyoruz. Ve biraz fazla tuz ihtiyaç var. Çünkü domates tuz istiyor. Yani biz çok fazla tuzlu yemiyoruz. Açık söylemeye lazım. İtalya'da çok fazla tuz kullanmıyoruz. Ama domates tuz istiyor. Yani böyle yapacağı bir şey yok.
Tuz yoksa <laughs> lezzet yok.
Tuz yok, domates yok. Ve şimdi yani 2-3 damla zeytinyağı ekleyebilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Bence hepsi koyacağız sonra.
Aynen öyle. Bu yemek bu kadar yeter, sonra üstüne koyuyoruz. <laughs> Bol zeytinyağı istiyor. Okey. Yani bol demek bol.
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 Çok. <laughs> Çok.
Çok. Okey. O kadar zeytinyağı kullanıyoruz, o kadar güzel geliyor.
Güzel geliyor.
Şimdi burada güzel güveç aldık. Ha? Türkiye'de üretiyorlar bu. Ha, ben biraz karabiber ekliyorum ha. Hatırlamadım önce. Okey. Şimdi bir tane kaşık ile böyle yapacağız. Biraz sulu. Ha? Biraz pirinç. Ne kadar durduracağım? Çok fazla değil. Çünkü biz biliyoruz pirinç şişiyor. Ha? O zaman da biz de pirinç şişirmek şişiyor içinde daha büyük ve ondan sonra patlıyor. Ben istemiyorum. İçinde çok dolu yapamıyoruz. Ha? Böyle, böyle gibi.
Nel frattempo faccio le patate.
Evet. Aynı anda Carmine bir şey yapıyor, patates yapıyor. Patates bizim pişirme derecesi. Ondan sonra konuşuyorum neden koyuyorum. Şimdi biz biliyoruz ne zaman dolma yapıyoruz en zor bir şey ne zaman hazır, ne zaman pirinç hazır, ne zaman pişmiş. Bu zor alamak için. Ha? O için biz İtalya'daki en az Roma'daki, Roma biraz zeki insanları şey yapıyorlar, içerisinde patates ekliyorlar, elma dilin kesiyorlar. Ne zaman patates pişmiş o zaman da dolma hazır. Ha?
Normal, aynen, aynen.
Bu sistem. Okey, ben biraz ekliyorum burada. Bak bu çok önemli, gösteriyorum size. Ha? O kadar dolu ve bol sulu.
Bol sulu.
Okey. Burada biraz
Fazla.
kalmış. Ben aşağıda koyuyorum bu. Ha? Elma dilim. Bilmiyorum neden elma dilim Türkiye'de. Biz de portakal dilim söylüyoruz İtalya'daki. Burada elma dilim. <laughs> Ha? Ama ilginç bir şey, portakal Türkiye'deki çok daha meşhur. İtalya'daki elma daha fazla meşhur.
Daha fazla.
Bilmiyorum neden böyle bir şey oldu. Bir gün alamam lazım. Şimdi ne yapıyorum şimdi? Burada kalan bir domates suyu var. İçerisinde patates ekliyorum. Böyle biz hepsi kullanmak istiyoruz. Biraz tuz ekle. Şimdi patates böyle koyuyoruz. Yani boş yere koyuyoruz.
Ne zaman çok çok sos değil, biraz su eklemesi lazım. Şimdi bir bardak su al. Ve şimdi ne yapıyorum? Ekstra zeytinyağı ekliyorum. Bu benim teyzem ve benim annem en farklı noktası. Annem çok fazla zeytinyağı eklemiyor. Yani çok fazla zeytinyağı pirinç içinde koyuyor ve dışarıda az.
Dışarıda aldım.
Teyzem, evet.
Sen ikisi aldım. Dışarıda içinde.
Hani teyzem bol kullanıyor.
<laughs>
Yani gerçekten çok bol kullanıyor. Çünkü böyle lezzetli geliyor. Ben ortada bir şey yapıyorum. Böyle teyzem ve annem ikisi de biraz, evet.
O kendine bir şey dai. <laughs>
Böyle ekliyoruz. Burak, gel.
In forno? Ah.
Sen biliyorsunuz.
Evet şef.
Evet. Burak benim beraber açılış gibi de fazla çalışıyoruz.
Evet.
Çok senedir beraber çalışıyoruz. Bu yemek burada yapamıyoruz sürekli. Bu sadece ev yemekleri. Pişirme için sen burada fırında koy. Okay? Bir saat sonra patates dene. Patates pişmiş, o zaman da dolma pişmiş.
Tamam.
Fırında ekleyebilirsiniz.
Tamam şef.
Okay, bu tarafta git.
Şimdi bir şey yapacağız. Annesi Claudio çağıralım, aralım. Bakalım ne oldu, bu domates güzel mi okutu? Şimdi bakacağız.
Şef Carmine, Claudio'nun annesini arayarak ona unutamayacağı bir sürpriz yapacak.
Pronto? Buongiorno. Sto facendo uno scherzo a Claudio. Ora devi vedere come ha fatto i pomodori. Va bene? Non ne sa niente, eh? Sta arrivando, sta arrivando.
Kim ile konuşuyorsun Carmine?
Ah, eh? Guarda.
Annem var ya burada ya. Ciao mamma.
Hai visto?
Ah, bak. Abbiamo fatto i pomodori col riso.
Guarda i pomodori.
Qua, qua, qua.
Vedi se vanno bene. Vedi se vanno bene.
Adesso.
Aspetta. Così? Si vedono? Ora devi dare il tuo giudizio, eh?
Bak. Ah, vediamo mamma. Bak, bakıyoruz. Ah. Va bene, va bene. Anne iyi söyledi. Ok. Olur. Ciao. Grazie.
Ciao.
<laughs>
Ciao.
Claudio yemeği annesine beğendirdi.
Ben biliyorsun ne seviyorum bu parçalar.
En güzel parça.
Biraz çıtır patates var ve biraz pirinç çıtır oldu orada. Bu da güzel. Ha? Bu burada ekliyoruz. Ha? Ve bu biz yeriz. Hadi yeriz. Ce lo mangiamo noi.
Mangiamo noi, facciamo
Ce lo mangiamo noi, ce lo mangiamo noi. Burak gel.
onore a te, Burak, vieni.
Ha, Burak senin ilk yiyorsunuz.
Ve önce patates bakalım.
<laughs> Arkadaşım çok güzel söylemiş. Annen çok güzel söylemiş. Kalbine çok güzel söylemiş. Mutluyum ben. O zaman bu ben yerim.
Bu senin, bu benim.
Evet. Sen de kalsın.
Aynen, tamam. Tamam.
Hadi ciao.
Sıradaki yemek Vermicelli Cacio e Pepe.
Cacio e pepe. Ha? Cacio, koyun peynir. Roma'da yapıyorlar ve Sardunya'da yapıyorlar. Sardunya büyük oda. Ve karabiber. Bu iki malzemeleriyle Burak seninle beraber bir makarna yapıyoruz.
Okey şef.
Bazen makarna insanlar düşünüyor sos zor falan filan. Hayır. Bazen çok kaliteli malzemeleriyle çok güzel bir makarna yapabiliyoruz. Ama dikkat. Bu makarna benim için teknik olarak da en zor makarnası. Ha? Yani çünkü ne zaman az malzemeler varsa gerçekten ha? Çok zor bir iyi makarna yapmak için.
Zor çünkü aynen.
Ama göstereceğim şimdi. Sen Burak, bu pecorino peynir ince ince doğra bu tarafta. Ve şimdi biz ne yapıyoruz? Karabiber hep baharatlar gibi ne zaman kavruluyoruz daha güzel çıkıyorlar. Ha? O için de burada bir tava aldım. Ha?
Biraz şu tost yapacağız.
Ha? Biraz karabiber ekliyoruz. Hı? Ve tost ediyoruz. Ondan sonra et, bu ne? Dövme. Adı ne tutu?
Do ve dövme.
Ha, dövme. Ha, et dövme ile çekiliyoruz. Bizim makarna Roma'daki tonnarelli ile yapıyorlar veya spaghettoni veya vermicelli ile yapıyorlar. Vermicelli eski spagetti adısı. Çünkü vermicello İtalyanca ne demek? Büyük kur. O için de adı değiştirdi. Spagetti olmuş sonra. Bu şey iletişim pazarlama müdürlük fikri eskiden varmış bu şeyler. Pişiyorum bu ama dikkat. Pecorino peynir inanılmaz tuzlu. O için benim makarna tuzsuz suda pişirelim. Şimdi bu karabiber döküyorum.
Karabiber, aromasının daha da güçlü olması için önce kızgın tavada kavruluyor ve ardından bir öğütücü yardımıyla öğütülüyor.
Ya ne kadar güzel koku var. Yani tavsiye ediyorum. Ne zaman karabiber kullanıyorsa her zaman biraz da tava ısıtması lazım. Çok daha güzel.
Un po', ancora un po'.
Çok biraz daha pişirmesi lazım. Makarna pişirme nasıl alıyoruz? Yani ben burada suda pişirdim ama hala ne zaman kırılıyorum böyle yapıyor. Tak yapıyor. Bu olmaz. Bu çok çiğ. Bazen insanlar düşünüyor al dente çok çiğ demek. Hayır, al dente biraz çiğ demek.
Oo.
Bu çok çiğ. Bu çiğ makarna. Bu al dente değil. Burak, bu makarna sen biliyorsun bazen biz soteleniyoruz, bağlantı yapıyoruz.
Evet.
İtalyanca şey konuşuyoruz. Mantecazione yapıyoruz.
Mantecaro.
Bu makarna aynı ihtiyacı var ama biraz daha riskli bir makarna. Biraz zor bir makarna.
Evet.
O zaman pesto sos gibi soğuk karışıyoruz.
Tamam.
Ha? Çünkü çok sıcak karışıyoruz. Peynir kötü oluyor. Yani kremalı sunum yapamıyor. Bu hazır.
Vediamo un attimo.
Ha, burada bir normal şey kova.
È pronta?
Nasıl kova? Ha. Kap. Koy. Mettici una mezza scolata di acqua. Biraz, biraz su ekliyor şimdi Carmine.
Su.
Ha? Carmine şimdi biraz su ekliyor. Okey. Ve şimdi
Bu çok önemli prosedür bu ha.
sanat. Şimdi sanat noktası. Şimdi ben karabiber ekliyorum bol. Şimdi pecorino bol ekliyoruz üstüne. Siz düşünüyorsunuz, valla ne kadar koyuyor? Bu makarna çok istiyor.
Çok. <laughs>
Ve şimdi karışıyoruz. Hızlı hızlı karışıyoruz. Biraz daha su eklersene, evet.
Una gocciata d'acqua, eh?
Biz hiçbir krema koymadık. Hiçbir tereyağı koymadık. Sadece peynir ve karabiber. Çok kremalı sunum oldu. Ha? Şimdi güzel dekorasyon yapıyoruz. Ve bu tabak Roma gidiyoruz. Orada deniyorlar. Ha?
Evet.
Çünkü bir tane Roma arkadaşı var. Orada hemen Roma gidiyoruz. Bizde bir sistem var izli Roma gitmek için. Bir makarna alıyorum.
Lo vado a chiamare.
Yok yok. Ben Roma gideceğim.
Burak, bu makarna var ya, mükemmel.
Ekstra biraz pecorino peynir.
Marco.
Marco gideriz ya.
Andiamo Marco.
Andiamo. Marco çok meşhur pizzacı. Ha? Bu 1000, 2000, 3000 pizza günlük yapabilir.
Yeah.
Ama Roma'da geliyor.
Roma da
O için de o denemesi lazım. O güzel söylerse o zaman ben mutluyum. Cacio e pepe Marco.
cacio e pepe, tradizione romana, piatto povero, di cui i romani ne hanno fatto un culto sia a Roma che all'estero.
Evet, bu fakir kültürdü.
E oggi si può dire che è diventato un piatto gourmet fatto dai migliori chef del mondo, la cacio e pepe, vero chef?
Evet. Evet. È vero, vero, vero.
Yes.
Va Marco. Ah. Süper bir şey. Güzel söylüyor. Ben çok mutluyum.
È proprio buona, oh, buonissima.
È proprio buona.
È proprio buono, chef, sei stato bravissimo.
Ammazza che buona. Grazie Marco.
Veramente buono.
Ben İstanbul dönüyorum. Sen Roma'da kalsın veya İstanbul geliyorsun. Bir de İstanbul.
Istanbul. Yeah.
Tamam, o zaman beraber gidiyoruz.
Teşekkürler, grazie a tutti.
Hadi, ciao. <laughs>
Roma'da son yemek Coda alla Vaccinara.
En son yemek bugün. Yani bir Roma tur yapıyoruz. Ha? Ben bir şey söylemem lazım. Ne zaman Roma gidiyorsunuz turistik olarak da bir tane küçük lokanta seç. Yani turistik tesisler biraz dışında git. Çünkü orada gerçekten yemekler var ve bugün gibi yemekler bulabilirsiniz. Okay? Bu yemek dana kuyruk, domates soslu, sebzeli sosu ve kereviz ile adı Coda alla Vaccinara.
Kereviz. Vaccinara.
Vaccinara usulü kuyruk. Vaccinara ne demek yani? Vaccinara ne?
Vaccino is
Vaccino şey demek, dana.
dana.
Okay, dana demek. Vaccinari, danacı, kasapçılar. Eskiden ne zaman hepsi fikir, yani fakiriz, para yerinde patron et veriyor. Ve biliyorsunuz bu sakatatları ciğer, akciğer, kalp, beyin veya işkembe veya kuyruk bedava veriyorlar.
Buyur.
Ve her zaman ne zaman aç insanlar var da her zaman iyi yemek çıkıyor. Bu kesin yani. Ne zaman insanlar aç her zaman iyi yemek yapabilir.
Her zaman iyiyim. <laughs>
Şimdi bu yemek Roma'daki ana yemek yiyorlar ve makarna ile yiyorlar.
Makarna.
Biz bugün ana yemek versiyon yapıyoruz. Ha? Ve en basit versiyon yapıyoruz. Okey, burada dana kuyruk var. Okey, temizlemiş.
Temiz.
Sizin kasap söyleyebilirsiniz. Lütfen temiz istiyorum. Okey.
Şimdi ne ihtiyaç var? Belki öğrendik. Ha? İtalya'da biz her zaman da ne zaman sulu yemek yapıyoruz?
<laughs> Abi.
Soğan, havuç, kereviz, sedano, carota, cipolla.
Kereviz.
Bu fix bir şey.
Ve sarımsak falan.
Ha? Evet. Şimdi kesiyoruz. Ben de yardım ediyorum. Ben soğan kesiyorum.
Kaç yapacağız?
Ya böyle yeter. Böyle kesiyorsunuz. Bu temizliyorum ben. Dikkat! Bu kereviz sapı hepsi kullanmayacağım. Çünkü bu kereviz sapı biraz önce biraz sonra eklemesi lazım. Şimdi nasıl kereviz sapı temizliyoruz söyleyebiliyorum. Kereviz sapı şey var, lifler var. Ben böyle kırıyorum. Ondan sonra böyle bu sert parçalar kullanmayacağız. Sadece yumuşak parçalar. Hemen buyurun. Okey, yeter yeter havuç.
Questo mettiamo nel brodo.
Bu evet. Bu kalan havuçlar sebze suyu içinde ekliyoruz. Şimdi ilk operasyon, İtalyanca biraz show göstermek isterseniz soffritto yapıyoruz. Soffritto yapıyoruz. Bu demek bu sebzeler biraz yağ ile pişiyoruz. Şimdi bu sebzeler 5 dakika pişirmesi lazım. Neden? Çünkü soğan ve havuç tatlı bir lezzet var. Kereviz biraz daha ekşi ve sebze bir lezzet var. Beraber iyi birleştiriyorlar. O için de biraz pişirmesi lazım çünkü mesela soğan ve havuç çiğ duruyorsa tatlı lezzet çıkartamıyor. Biliyorsun çiğ soğan biraz daha ekşi, ağır bir lezzet. Ama soğan iyi pişiyorsunuz, hafif pişiyorsunuz. Uzun süresi pişiyorsunuz. Çok tatlı lezzet çıkartıyoruz. Biz bu tatlı lezzet istiyoruz. İsterseniz içeride bir sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben sarımsak ekliyorum ama tane ekliyorum. Böyle büyük var. Böyle ondan sonra çıkartabiliyorum. Ha? İki tane ya. İki tane ekliyoruz.
Sebzelerin dengeli bir lezzette olması için onları 5 dakika pişiriyoruz.
Şimdi bizim sebzeler iyi pişti. Ha? Şimdi yapıyoruz. Bizim kuyruk ekliyoruz. Ha? Biraz tuz ekliyorum. Biraz karabiber. Ve biraz maydanoz ekliyoruz. Maydanoz çok küçük kesmek gerek yok. Çünkü pişiyor. Domates konservesi. Tabii ki taze domates tam sezonda Temmuz, Ağustos var kullan. Bu konserve domatesi kullanıyoruz. Çünkü yani bu kış yemek. Sebze suyu ekledik. Ve şimdi böyle hafif hafif 3-5 saat pişirmesi lazım. Ha? Okey. Şimdi rahatlanabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz. Televizyon izleyebilirsiniz. Bir kitap okuyabilirsiniz. Ondan sonra bu yemek hazır ve beraber yeriz. Bizim kuyruk yemeği ya şimdi 3-4 saat pişti. Lezzet güzel. Burada 2-3 dakika da var. Bir de şimdi püf nokta ekliyoruz. Roma'daki son saniye ne yapıyorlar? Kereviz kesiyorlar böyle. Ha? Ve içinde koyuyorlar. Biz de biraz yeni bir şey yapıyoruz. Biraz daha çıtır vermek istiyorum. O için bu julienne kesiyorum. Julienne demek ince keseriz. Ve hızlı soteleniyoruz ve üstüne koyarım. Dekorasyon gibi. Çok sıcak yağ. Ha? Bu hızlı sadece soteleniyoruz. Ha? Az tuz. Okey. Ha? Gel Carmine. Ha? Burada koy. Evet, çünkü bizde az zeytinyağı koydu.
Az.
Biraz ekstra koyarız. Evet. Biliyorsun ne söylüyorlar? Ha?
Ne söylüyor?
Yeme de yanında yat. Ne demek biliyorsunuz?
Aa, ne demek?
Ha, sana söylüyorum. Sana beraber konuşacağım.
Tamam, tamam.
Şef Claudio Chinali ve ekibine hazırladıkları Roma yemekleri için teşekkür ederiz.
Bu tariflere ve daha fazlasına www.turkmaxgurme.com adresinden ulaşabilirsiniz.
Bir daha yemek var. O gerçekten ben seviyorum. Benim aile çok seviyor. Benim abi İskoçya'da oturuyor. Ne zaman burada geliyor, her zaman bu yemek istiyor. Kokoreç. Ha? Ve ben bol acılı, bol kekikli seviyorum. Bazen bir tane ekmek yiyorum. Çünkü o kadar güzel ve kesin yanında ayran içiyorum.